Kadriye'yi bir göreyim.
He abla git git. Geline moral olur. Ne bileyim. Çoluk çocuğunu sarmalamayınca dert oldu içine. Sonra ben de gelirim.
Ne kadar kalacaklar orada?
Vallahi Mahmut'un dediğine göre bir vakit kalıcılarmış. Bebeler çok küçükmüş.
Biz de öyle doğmuşuz Kerem'le. Yani annemin anlattığına göre. İkizlerin kaderi bu herhalde.
Evet, hatta ben senin yüzünden küçücük kalmışım.
Benimle ne alakası var? Ben ne yaptım ya? Sanki bilerek yaptım.
Ne bileyim ne alakası var? Bir şey yapmışsındır. Al.
Ya niye ben yalnız doğmuşum? Keşke benim de ikizim olsaymış.
Ya sen en güzelini yapmışsın. Paşalar gibi bir başına doğmuşsun. Herkes seni çok seviyor. Abinle ablan artık büyümüşler. Onların ikizlikleri mi kalmış ya?
Ama kardeşim ikizleri küçük.
Onlar da sana abi diyiciler. Onlar da seni çok seviciler. Düşünsene herkes seni çok seviyor.
Hatta Funda ablamın da bebeği benim kardeşim olacak. O da beni çok sevecek.
Ay Allah, ben onu unuttuydum bak, göreyim mi?
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın kuzum, otur kahvaltı et. Otur otur. Hadi ben de çıkayım.
Sen nereye çıkıyorsun oğlum?
Ben çarşıda bir dolanacağım. Sonra da Kadriye'yi bir göreyim.
Ay halam benden çok selam söyle onlara, olur mu?
Olur kızım, söyler.
Oğlum sen bu saate kalmazdın, antrenmanın yok mu?
Çıkacağım birazdan antrenmana.
Defnem sen ne yapacaksın bugün?
Anne konuşmuştuk yani alışveriş için Vildan teyzeyle görüşecektim. Ama öncesinde bir Ömer'le görüşeceğim. Dedem de hana gitmeyecekmiş, konaktaymış. Sen de yalnız kalmazsın evde.
Ben de varım, yalnız kalmazsın anne.
Sen dükkana gitmeden duramazdın baba, hayırdır?
Dükkanda bir tat var. Bugün de ben de kızımla, torunumla kalayım. Hı?
O zaman ben acaba bugün size Seyit Ali'nin en sevdiği kekten mi yapayım, olur mu?
Bana bak, ne yap et, evlerimden birini tutmaya ikna et Vildan Hanım'ı.
Tamam, merak etmeyin Kenan Bey. Şartları da esnek tutunca çabuk ikna olur zaten. Birazdan evleri göstermek için arayıp çağıracağım.
Ev sahibi konusunda da şehir dışında diyeceğim. Adım geçmeyecek asla.
Anladım abi, o iş bende.
Hayırlı işler.
Aferin sana.
Gel bakalım Zeynep, gel.
Hele bakın kim gelmiş. Bakın, bakın. Bakın bu prenses bizi özlemiş de buraya gelmiş.
Aa, Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk. Melek abla yok mu?
Melek ablan rahatsız biraz ama iyileşince gelecek. Vildan ablanın sınıfında senin yaşıtın arkadaşlarım var. İstersen beraber derse başlayabilirsiniz ha?
Tamam.
E hadi gel. Gel, gel, gel. Gel Zeynep gel. Bak gel. Gel otur.
Efendim Yusuf Bey?
Abla müsaitsen uğra da ev göstereceğim sana.
Bu geçen baktığımız evde mi?
O ev tutulmuş da ev sahibi bana da haber vermedi. Ama elimde iki tane çok güzel ev var. Diğerlerinden çok daha iyi, bakımlı durumda.
İyi madem bir uğrayayım da gidip görelim şu evleri. Haydi görüşürüz.
Yenge hayırdır?
Emlakçı iki tane ev varmış da gelin de bir bakalım diyor. Ben bir gidip bakayım olur mu Halil?
Olur, olur tabii.
İyi haydi. Kolay gelsin o zaman size.